Bendesin, ruhum kadar derinlerde bir yerde. Acısın, umutsun, kim bilir daha öte. Bilmese de haktan başka hiç kimse. Sorma, neden, niçin, niye? Sebepsiz sevdim seni. Sebebe tapmak olmaz mı hile? Sevdiğim, bırakıp gitme beni böyle. Sararır benzim, ayağım soğur önce. Eğer görürse, görürse eller, seni benden, beni senden ötede. Sensiz deyip gem vururlar çeneme. Kalmayınca denk, en küçük hatıram bile bende. Yıkatırlar beni gassal denen sevgiden yoksun birine. Sevdiğim, gidiyorum, bilir misin musalla denen şeyi? Duydum ki mahkemeymiş, hakimi belirsiz, hükmü belli, hüküm sürgünmüş, kara topraksa sürgün yeri. Söyle sevdiğim, bağırdım niye kimse duymadı beni? Yoksa, yoksa sen de mi duymuyorsun sevdiğini?